Şimdi herhangi bir şeyi mesela on yediyi düşünelim. on yediyi beşe bölmeye çalışıyorum. on yedi beş kaç defa var? üç defa. üç kere beş on yedi. Kalan iki olur. Yani burada demek istediğim şey şu. Şu bölenle bölümün çarpımı üç kere beş on beş. Kalan ekliyorum iki, on yedi. Yani bölenle bölümün çarpımına kalanı eklersek her zaman bölüneni elde ederiz. Dolayısıyla biz burada px'i bulmak için şu bölenle bölümü çarpalım. X eksi iki ile x artı üç çarpayım. Artı kalanı ekleyeyim ikiye, px'i bulayım. X eksi iki ile x artı üç çarpacağım. Ee, şöyle yan yana gösterelim. Sonra iki ekleyeceğim. Bu da bize neyi verecek? Px'in kendisini. X ile x çarptım x kare, x ile üç çarptım artı üç x, eksi iki ile x çarptım eksi iki x, eksi iki ile üç çarptım eksi altı. Yani x kare. Şu artı üç x eksi iki x'ten artı x geldi. Eksi iki ile üçün çarpımından eksi altı geldi. Eksi altı iki arttırdık. Eksi dört oldu. X kare artı x eksi dört benim px'im. Px polinomu böyle bulduk. Her zaman için bölenle, bölün, bölenle bölümün çarpımı artı kalan bölüneni verir. Bu bir matematik kuralı. Polinomlarda geçerli, her yerde geçerli.